Hepinize tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş bulduk diyeceksiniz şimdi biliyorum. Evet arkadaşlar, Kafa Topu 2. Çok güzel bir. Şu an oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Robot'un geçin arkadaşlar, maça başlıyor. Amatör ligiymiş. Amatör ligi arkadaşlar, ben acemiyim bu oyunda. Çok iyi oynayamıyorum. Rakip bulunuyor diyor. Tahmini eşleşme süresi 17 saniye. Bu da ciddi almayalım. Biz buyuz. Evet arkadaşlar, krampona bak. Krampon mudur, krampon mudur artık. Çok iyi bir krampon mu, krampon mu? Bir şey almışlar, almış o adam. Çok güzel. Ronis herhalde ismi. 2-1. Evet, koyduk arkadaşlar ve 3-1 ile maçlarımıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Bana vurun, bana mı, bana mı, bana mı? Bana mı? Gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Bana mı? Bana mı? Evet arkadaşlar, şu an amacım bu adamın rolü midir nedir? Dövmek istiyorum da maalesef dövemiyorum. Gol olacak çünkü. Gol atacak kaleme. Maalesef çalım atacaktım, atamadım. Kendi kaleme gol attım. Hayır be. Ya yine <laughs> kendi kaleme gol attım. Abi bana ne oluyor? Evet. Evet. Evet, şöyle 4-4 ile maçımıza yeni tekrardan ve yeniden devam ediyoruz.
Beraberliğe kalalım.
Ve kardeşim bu arada beraberliğe kalıyoruz diyor. Kardeşim Barış Efe Kaygaz ismi. Barış Efe.
Merhaba arkadaşlar.
Bu spiker de bu nasıl bir spikerdir ya? Spikerliğini bilmiyor. Evet arkadaşlar. Ve maç bitti. Kaybettik ah be. Evet arkadaşlar. Seviye atladı. Seviye 3. Bunlar geçin. Ronaldo paketi. Bir sürü oyuncu ve krampon. Evet arkadaşlar. Geçelim geçelim geçelim.
Oynuyoruz arkadaşlar. Kaybettik ama bu sefer yeneceğiz arkadaşlar. Göreceksiniz. Emir 1 R B D M öyle bir şeydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir mod yaptım. Mod mudur nedir? Onu yaptım. Ateş topu. Evet. Benim işim daha büyük değil. Şimdi bununla mı uğraşayım? Gol! 2-1. Gel gel. Gel gel. Diyeceğim. Adama bak. Nasıl şeyler yapıyor. Gel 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 gel. Lan lan lan. Ya 4-1 oldu. Evet arkadaşlar. 4-1 oldu. Ben bununla uğraşmayacağım. Ya 5-1 oldu. Vallahi bilerek yapmıyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir oyuncudur ya? Çok zor bir.
Torpil torpil.
Şimdi ben bunu atacağım. Ve attım. 6-2. Gel gel gel. Evet arkadaşlar, 6 saniyemiz var. 45, 44. Bu adam nasıl bir oyuncu? Hayır. Lan. 7-2. Ve 7-3. 30 saniyemiz var. 29, 28. Ya arkadaşlar 8-3. Şimdi ben ne yapacağım onu? Vur lan, vur vur. Senin ben sıfatına. Arkadaşlar kamerada küfür etmek istemiyorum. Hayır hayır hayır. 9 inanamıyorum. 9-4. Ya. Şimdi ben bir patlayacağım diyeceğim. Patlayamıyorum. Çünkü 5, 4, 3, 2, 1 ve 0.
Babam seni çağırıyor anne.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.